Babayla.
Ölür.
Bak baba bombala bombala bombala. Tam evin arkasına doğru ha. Bombala. Bombala bombala bırakma baba bırakma. Salla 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 salla. Sık şimdi. Solda. Yakıcı içeride baba. Yakıcı içeride. İçe, yakıcı içeride. Küçük odada baba. Küçük odada baba. Aa bak küçük odada tek kişi. Yakıcı o ha, dikkat et.
Aha.
Adamsın. Tamam korkma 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 la, bombardıman içeride şey yapmıyor. Baba çatıya
Duvardan vuruyor Hakan, duvardan.
Bir dakika.
çatıya çıksana.
Yere.
Sessiz. Sessiz.
Ha bas, bayılttı bayılttı bayılttı, bas baba. Adamsınız. Gir alana. O kimse. İçeride solda.
Bekle gelsin, bekle gelsin.
Oyna abi. Oyna baba. Adamsın be.
Gerek yok abi. Veysel abi alır onu. Ne sağlık baba.
Abi arkadaş listen.